Ne bileyim, bu ülkenin eksiği ya. Şerefsizlere karşı bir adalet mecbur şart yani. Bu insanlar rahatça dolaşmamalı, rahatça oturup kalkmamalılar yani.
Evet.
Siz olayı nasıl duydunuz?
Ben olayı avukatımızdan duydum. Sonra arkadaşlar haber verdiler. İşte internetten, haberlerden bilmem neyden duydum.
Nasıl tepkiler alıyorsunuz?
Valla memleket her şeyin durumunu biliyor. Herkesin durumunu da biliyor. En azından adam gibi adamlar olduğunu bilmek de yeri geldiği zaman güzel bir şey. Çünkü insan kendini güvende hissediyor. Bu memleketin insanı sahipsiz değil yani. Söyleyeceğim bu kadar.
Abi abinizle gurur duyuyorlar. Bayağı Face'te kahraman ilan edildi.
Hı.
Siz de gurur duyuyor musunuz?
Gurur duyulmayacak gibi değil ki. Gurur duyulmayacak gibi değil. Ben abimle hep gurur duydum.
Valla olayla ilgili keşke böyle olmasaymış. Devlet zaten öbür adamın cezasını vermiş. Ben böyle bireysel intikam işine şahsen şeyim yani, karşıyım. Devlet zaten cezasını vermiş yani. Ama o da çocuklarından ayrı. Onun 3 tane kız çocuğu var. O çocuklar gözünün önüne gelmiştir onun. İşte cezaevinde biliyorsun 12 yıldır yatıyor. O davadan ötürü yapmıştır yani.